Hepinize tekrardan merhabalar. Bu videoda sizlere fare imleci değiştirmeyi göstereceğim. İsterseniz başlayalım. Öncelikle açıklama kısmındaki linke tıklayıp bu sayfaya geliyorsunuz. Burada 30 farklı imleç var. Hangisini beğenirseniz onu indirin. Ben şimdi aralarından bir tane seçeceğim. Örnek olarak şunu beğendim ve bunu indirmek istiyorum. Aşağıdaki butona tıklıyorsunuz. Bir yönlendirme ile indirme sayfasına gidiyorsunuz. Ve önünüze böyle bir sayfa gelecek. Şuradaki indirme butonuna tıklıyorsunuz. Fakat indirmek için siteye kayıt olmanız lazım. Ben Google hesabımla direkt giriş yapacağım. Siz de aynısını yapabilirsiniz. Google hesabımla giriş yaptım. Aşağıdaki butona tekrardan tıklıyorum. Dosyayı masa üstüme kaydediyorum. Dosyamız indi. Sağ tık yapıp klasöre ekleye basıyoruz. Klasörümüz geliyor. Tıklıyoruz. Burada dosyanın adı farklı olabilir. Fakat install dosyası olacaktır. Yani yükleme dosyası. Başka dosyalar da olabilir. Sadece içinden install dosyasını bulacaksınız. Hepsinin aynı değil çünkü. Sağ klik yapıyorsunuz ve yükleye basıyorsunuz. Gelen uyarıya evet diyorsunuz. Ve işlem bu kadar. Şimdi burayı kapatıyoruz. Denetim masasını açıyorsunuz. Arama bölümüne fare yazıyorsunuz. İlk çıkan yere tıklıyoruz. Üst taraftaki işaretçiler bölümüne basıyorsunuz. Buradan varsayılan sistem düzeni değil de indirdiğiniz imlecin ismini seçeceksiniz. Ben bunu indirmiştim. Bunu seçtim ve gördüğünüz gibi şu anda geldi. Uygulaya basıyoruz. Evet diyoruz ve şu anda imlecimiz değişti. Gördüğünüz gibi. Tekrar eski haline döndürmek isterseniz de en aşağıdaki varsayılan sistem düzenine basıp uygula diyorsunuz ve eskiye geri döndürmüş oluyorsunuz. Ayrıca bu dosyaları da silebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Videoyu beğenip kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.